Abi merhaba, sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Erken seçim istiyor ya muhalefet, vatandaş, YouTube kanalı abi.
Hangi kanal bu? Hiç. Öyle mi? Ha. Herhalde İmamoğlu yani.
Neden?
Çünkü ülkemizden şüphe eder olduk. Anladın mı? Türkiye Cumhuriyeti mi olacak? Yoksa Tayyip'in ülkesi mi olacak? Tereddütlüyüz yani. Şeriat meriyat biz edemeyiz. Onun için İmamoğlu tabii ki, bir de genç, bir de iyi çalışıyor yani. Süper çalışıyor.
Değişim istiyorsunuz.
Biz eskiden Boğaz'da yemek bile yiyemiyorduk. Şimdi gidiyoruz doksan liraya yarım ekmek şey döner yiyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya?
Beltur'da mı abi?
Yok şeyde e, Çubuklu'da belediyenin yerlerinde hep bütün belediye yerleri hep ucuz.
Belediyenin yerleri.
Herkes orada yemek yiyor. Gel İstinye'ye kuyruk var. Önceden giremiyorduk bile. Bırak şeyi, giremiyorduk. Onun için İmamoğlu'ndan çok memnunuz. İnşallah bu ülkeyi eski orijinal zamanına çevirir yani. Şimdi yoldaki insanlara bak. Görüyorsunuz. Onun için biz İmamoğlu'nu seviyoruz da yani. Çünkü gerçekten ülkesini seven bir adam. Böyle adam askere kelle diyor. Yok iki ay yaş diyor. Ülke kurucusuna. Lan sana ülke bırakmış. Yönet işte, değil mi? Sana ülke bırakmış. Sen ay yaşına amma yaşına. Adam hiç yürüyorum. Sen onun kadar da bir şey yapamadın ya. Sen toprak satıyorsun. O adam toprağa toprak katmış ya. Sen daha ne uğraşıyorsun? Yok bize Arap. Al her tarafta Suriyeli var. Her yerde abi. Ben tekstille uğraşıyorum. Tekstilde bile Suriyeli var ya. Dolu her yer. Bir de pisler. İnanılmaz pisler yani. Ha. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
İmamoğlu yani İmamoğlu olmasa da yani bu olmasın da isterse Yunan gelsin yani. Gerçek söylüyorum. Bu adam ülkeyi sattı, bitirdi yani. Toprak moprak kalmadı. Her yeri bitirdiler yani. Hiçbir kurum kalmadı ki kardeşim. Ama bu İmamoğlu gelsin ya. Her zaman İmamoğlu. Zaten Şişli'de İmamoğlu. Gidin başka bir yerde söyleyin yani. Anketi yer değerlendirmek istiyorsun. Burası zaten değişmez. Kale burası.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsin? Hiçbir. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Şimdi bir röportajdan çıktım. Bu ne üzerine?
Hangi röportajdan? Biz oradaydık biraz önce de seninle konuşmadık.
Yok o Cumhuriyet'te.
Öyle mi?
Siz ne üzerine?
Anket İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa kime oy verirsin abi?
Başımız belaya girmeyecek bir olay olsun. <laughs> Hep öyle korkuyorlar yani.
Yok abi. Evet evet. Çok var öyle.
Vallahi İmamoğlu'nu denemek istiyoruz. Açıkçası bu yani.
Değişim istiyoruz.
İstiyoruz.
Neden istiyoruz?
Ya birçok şey fark edecek diye düşünüyorum ya. Nasıl açıklasam ki yani. İyi gitmeyen bazı şeyler var mesela. Onlar düzelebilir diye düşünüyoruz. Onda fazla açıkla, açıklayamayacağım yani. <laughs> Acelem var çünkü bir yere yetişmem lazım.
Teşekkür ederim.
İyi olur belki diye düşünüyoruz yani. Değil mi? O, o yüzden de bir deneyelim diye onu düşünebiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bu hangi televizyon?
YouTube Zeyrek.
Tamam.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sen karar ver abi.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Seçim olursa adayımız var mı?
Hangisi şöyle? Vallahi ikisi de değil ya.
Başka bir aday var mı aklınızda?
Bak şimdi metrobüse yürüyoruz, döner merdivenler bozuk. Hani İmamoğlu tamam güzel yap, her şey güzel olacak dedi. Ona verdik oyu ama hiç güzel değil, memnun değiliz yani. Ondan sonra bütün yürüyen şeyler, bantlar bozuk, merdivenler bozuk. Benim de kalp var, yürüyemiyorum şey yürüyen merdiven bozuk olunca. Ha her şey güzel olacak dediler. Oy verdik, hala güzel olmadı yani. Daha ne yapalım? Ha, bir insan merdiveni de yapmazsa ne yapacak?
Peki bu oy tercihinizi etkiler mi yani? Kime oy verirsiniz?
Etkiler tabii yani, kim güzel iş yaparsa ona vereceğiz. Ha, İmamoğlu'na verdik, ötekine verdik olmadı. İmamoğlu'na verdik güzel olacak diye, o da olmadı. E başka bir seçenek yapacak herhalde bundan sonra.
Kimdir o seçenek? Mansur Yavaş aday olursa?
Vallahi artık yani şu an kime vereceğim ben de bilmiyorum.
Kararsız olur.
Kararsızım yani. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu yoksa Erdoğan mı seçim olursa kime oy verirsiniz?
Erdoğan.
Neden?
AK Partiliyim. Yani e, kendi görüşüm olarak söyleyebilirim. Bana göre de bu zamana kadar ilerleyen de oydu. Tabii ne olur belli değil şu an, sistem çok farklı. E, tekrar aday olabilecek mi olamayacak mı?
Erken seçim olursa olabiliyor. Büyük ihtimalle de erken seçim olur.
Erken seçim istiyorum. Evet, mecliste görüşülüyor. Yani bununla ilgili direkt parlamentoda var bu konuşmalar ama ne olabileceğini sürpriz yumurta bizim, emin olun ki siyasetimiz evet değişmeyecek.
Ama adayınız değişmeyecek herhalde. Erdoğan diyorsun.
Yok, Erdoğan'dır.
İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
Kim?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa kime oy verirsin?
Erdoğan. Ee, yani İmamoğlu'nun İstanbul'u ne hale getirdi malum. Ee, şu,
İmamoğlu'na oy verecekler de diyor ki Erdoğan ülkeyi ne hale getirdi diyor. Ona ne diyorsun abi?
biz ülkeyi Erdoğan'dan öncesinde bildiğimiz için Türkiye'nin dünyada belli bir saygınlığı olan bir ülke artık. Eskide öyle değildi. Ecevit'in e, Amerikan başkanısının karşısında nasıl el pençe durduğunu unutmadık daha.
Peki AK Parti'ye Erdoğan'a oy veren biri olarak
Artı bir de artı bir de e, İstanbul'un Erdoğan önceki halini, şurada çöp yoğun yığınlarını falan unutmadık. Susuzluk, kovalarla su taşıdığımız günleri de unutmadık.
Yani şimdi tamam hatasıyla e, tabii ki hepsi insan hatalıdır.
Peki
Erdoğan da hatalıdır. E, yanında çok yanlış insanlar da var. Ama e, geçmişi bildiğimiz için yani Erdoğan ülkeyi belli bir noktaya getirdi. Ha, seversin, sevmezsin o ayrı bir konu.
memnunum diyor musun abi yirmi iki yıldır geçen sürede? Yönetimden memnunum, değişmesin diyor musun yani?
Yani şu anda e, alternatifi varsa hemen değiştirelim. Ama şu anda onun
Peki Mansur Yavaş aday olursa karşısında Erdoğan'ın?
ya Mansur Yavaş yani Erdoğan yerini tutacak kapasitede ya da kalibrede bir insan olduğunu zannetmiyorum. Yani bir Ankara'yı bile yönetemiyor.
Aday yok diyorsun karşısında.
Yani Türkiye'yi nasıl yönetecek?
İmamoğlu mu Erdoğan mı, erken seçim olursa kime oy verir?
Erdoğan. Hayır, hayır İmamoğlu yani İmamoğlu'yu yani ben İmamoğlu'ya oy atmış biri olarak şu anda Erdoğancıyım. Öyle kırk milyonla şey olmakla olmuyor. Ben sabahleyin kalkıyorum.
Önceden değil miydik Erdoğan?
Hani ben sabahleyin kalkıyorum.
Şimdi mi oldu?
Niye benim metrolarım? Benim metrolarım niye ben yürüyen merdivenler çalışmıyor? Neden çalışmıyor abi? Neden otobüsler yirmi dokuz şeyi ben elli saat bekliyorum? İstanbul'da sıkıntı var abi. Ben şeye olarak söylüyorum. Ben Erdoğancı şeyci değilim ben. Ben ben Erdoğan İmamoğlu'nu eleştiriyorum.
İmamoğlu'na iki bin, e,
İmamoğlu'na oy vermiş bir insan olarak verdik abi, verdik.
iki bin yirmi dörtte verdik.
İmamoğlu'na vermiş olarak ben sıkıntılıyım ben İmamoğlu'ndan. He, gidiyorum bak dün daha yemek yedim onun şeyinde. Gitti et veriyor bilmem ne. Her şey kent lokantalarında mı bitiyor bu işler? Kent lokantalarında mı bitiyor bu işler? Çok sıkıntı var benim İmamoğlu'nda. Ee, A K P'li belediye başkanı kesinlikle alsın İstanbul Belediyesi. İmamoğlu'na vererek söylüyorum. İmamoğlu'na yani İstanbul Belediyesi İmamoğlu'na vererek söylüyorum. Sıkıntılıyım ben o adamla.
Siz İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bilmiyorum senin A K P'li miydi, senin ne olduğunu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bilmiyorum ben senin A K P'li mi olup olmadığını.
Bir dakika, ne yapayım? Bir dakika. Bir, abla bir dur, gözünü seveyim ya.
Sen ne, hangi şeysin? Bilmiyorum ben senin A K P'li.
Tamam abla, bana sorabilir misin? Bir saniye abi. Bana sor. Bir saniye.
Gel bir, siz konuşun abi.
Tamam. Yok yok. Hayır hayır.
Ben karşılıklı konuşturmuyorum.
Karşılık konuş.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Kime?
Konuş abla.
Ne imamı ne Erdoğan'ı. Bu kayın sonu nereye gideceği belli değil. Tamam mı? İkisi de gitsin babasının köyünde çobanlık yapsın.
Yani ikisine de oy vermez.
Vermem abi. Nedenlerini söyleyeyim mi?
Ben A K P'ye veririm.
Bak nedenleri, nedenlerini söyleyeyim mi size?
Aldın benim şeyimi. Hangi, hangi sen?
Nedenlerini söyleyeyim. İmamoğlu geldi, öğrenci akbillerini kesti değil mi? Ben okuyan bir insandım.
Aldın beni.
Tamam mı?
Hadi kankacığım görüşürüz, ben gidiyorum.
Şükür. Okuyan bir insandım. Niye kesti? Nedenini bir açıklamasını yapsın. Bu bir. Hani Tayyip Erdoğan'a Tayyip, Tayyip Erdoğan'a yıllarca teşkilatına görev almış olan bir insanım.
Peki Erdoğan'a niye oy vermezsin?
Açık açık diyorum.
Ne zamana kadar?
Ne zamana kadar mı? Geçen yıla geçen yıla kadar geçen yıla kadar geçen geçen yıl geçen yıla kadar amenna.
Olaya bak ya. Dur gözünü seveyim.
Abi niye ben ya bu pardon bir şey sormak istiyorum size.
Peki kime oy verdi seçimlerde?
Ben size bir soru soracağım. Siz de cevabını bana verin, ben gideceğim. Bu kadar seksen beş milyon insana şunu sormak istiyorum. Tamam mı? Sormak istiyorum.
Sor abi ama ekran burada.
Bugün bugün domatesi seksen liraya aldığınız yerde yarın gidip aynı parayı alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz diyorlar. Biz
Tamam, alamıyorsunuz. Bakın alamıyorsunuz. Sorun burada.
ya şöyle.
Enflasyon, bak enflasyon kıtlığı, enflasyon kıtlığı burada. Fark eden bir şey yok. Arkadaş az önce ne güzel, ne güzel dedi. Sürekli metroyu, e, yol güzergahlarını İstanbul'da işçi olarak bir firma temsil ederek işçi olarak kullanan bir insanım. Ya ben bu merdiveni kullanamayacaksam, bu otobüsler saatinde gelmeyecekse, bu metrolar on dakikada on beş dakikada bir bana hizmet verecekse, abi ben bu şehirde, metropol şehirde niye bastığım akbille sen koltukta oturttun? Koltukta oturttun ya, yüz elli üçü aradığın zaman beyaz masada oturttuğun insanların, oturttuğun insanların parasını bizler veriyoruz değil mi?
Peki şunu söyleyeyim.
Bizlerin cebindeki akbil parasıyla çık. Akbil parasıyla çıkıyor. Arkadaşım ben yirmi kuruldu kurulalı ben bu teşkilatın içinde yirmi yıldan beri olan bir insandım. Tamam mı? Cebinde bu varsa teşkilatın en büyüğü sensin.
Öyle.
Cebindeki Atatürk varsa, Atatürk resmi var değil mi? Ülkemizi kurtaran insan. En büyüğü sensin. En büyüğü diyorum. En büyüğü. Başka bir şey değil. Atatürk cebinde yoksa sokakta içsin. O yüzden ne imamı ne diğeri kayık. İkisi de gitsin abi, bırakın yeter ya. İnsanlara bir gelsin. Yenilik bir gelsin. Neden gelsin ya? Niye gelmesin? Sokağa çıktığın zaman bugün evine bir tane ekmek götüremeyecek olan insan var ya. on yedi bin T L'nin neyi var? yüzde yirmi beşlik enflasyon kıtlığında diyorsunuz. Kiracı olan insan, ben de kiracıyım. Kiracı olan insanı yüzde altmışa follow ettin ya. Yarın bir gün sen kuracaksın inşaat sektörü. Ne malum kuracaksın bu ülkede bir inşaat sektörü. Değil mi? Kuracaksın, diyeceksin ki ya yüzde yüz isteyen istediğini yapar. Niye bu insan koyun muydu? Sokakta mı yatacak? Zaten sen yalıda yatıyorsun. Ebiri de gitmiş avcılarda yatıyor. Ebiri de gitmiş şeyde yatıyor değil mi? Ne? Yani o yüzden ikisini de vermem abi. Vermem. Boş, boş atarım, üstüne de ismimi yazarım. Şey yok yani.
Abi sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Seçim anketi aslında bu. Erdoğan. Sen abi. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Nedeni var mı? Ufak bir neden.
Ya nedeni herkes biliyor, siz de biliyorsunuz. Nedeni ortada. En büyük nedeni o. En büyük nedeni o. Parasızlık.
Abi merhaba. Seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Neden İmamoğlu? Emeklilerin halini görüyorsunuz. Yani aldıkları para zaten o paraya kiralık ev kalmadı. Yani diyecek bir şey yok.
Yani emekliler hep zor zor şartlarda yaşıyor. Yani buna yani İmamoğlu da AK Parti düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Yani ben bile düşünmüyorum yani o derece.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Yani ya ülkenin durumu ortada zaten. Ee, bu şartlar altında bence onun olması çok daha iyi. İnsanlarla ilgileniyor, vatandaşla ilgileniyor. Sosyal anlamda e, zor durumda olan insanlara işte kent lokantaları olsun, yardım, bunları duyuyorum, biliyorum. E, bu anlamda güzel. O yüzden umarım o olur ve onun olması da mantıklı olur bence, her anlamda güzel olur inşallah.
Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Kolay gelsin kardeşim. C H P değil.
Abi merhaba. Seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
Tabii ki İmamoğlu.
Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı? Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Var mı adayım? İmamoğlu. Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
Erdoğan.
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 Neden?
Erdoğan reis. Gerek var mı?
Var abi, her şeyin bir nedeni var. Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim?
İmamoğlu tabii.
Hanımefendi merhaba, seçim anketi. Size sağ olun. Abi seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı? Merhaba.
Ben Türkçe bilmiyorum.
Anladım evet. Merhaba, seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kim oy verir?
Ya daha çok var yola ya seçime.
Erken seçim bekleniyor abi.
Ha, bekleniyor da henüz hazır değil de galiba daha seçimlere. Biraz daha.
Var mı peki adayımız?
Adayımız ne diyorsun Tarkan Bey?
Bir daha sorusu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz?
Erken seçim olursa kime oy atıyorsun?
Vallahi şimdi karar veremiyoruz. Artık insanlar haber bile seyretmek istemiyor. Çünkü halk şu anda zor durumda. Gerçekten. Şu anda yani biz de yani inşaat sektöründe holding sahibi olarak şu anda şu var, bak ben size şunu söyleyeyim. Yani insanlar şu anda bu ki seçimde on beş milyon emekli oy vermedi. Çünkü insanlar perişan. Şu anda evler otuz kırk lira kira. Geçim zorlaşmış. Hayat zorlaşmış. Şimdi insanlar şaşırmış. Şimdi artık düşünüyor insanlar, Erdoğan mı İmamoğlu mu? Artık insanlar bıkmış artık geçim derdi.
Var mı adayımız abi?
Siyasetten mi?
He, adayımız şimdi bence yeni nesiller olsun diyorum. Yani yeni nesiller belki bir de onları deneyelim. E bir de Ekrem İmamoğlu'nu deneyelim. Bir bakalım o ne yapabilir?
Yani bu şimdi hükümetin başındaki Tayyip Erdoğan yirmi iki sene geçmiş. Yani bir de o yenileri deneyelim, genç yetenekleri deneyelim. Bakalım onlar ne yapacak? E doğru değil mi yani? Şimdi açıkça konuşmak lazımsa yani yenilere bir adım atalım. Ya eskiler artık yani biliyorsun Bahçeli'de yaşı ilerlemiş, Tayyip Erdoğan yaşı ilerlemiş. Artık gençlere önem verelim ki gençler bir şeyler yapsın. Yani şimdi Ekrem İmamoğlu olabilir veya başka bir genç bir çocuk olabilir. Yani bunlara adım atalım ki bu bir de onları deneyelim. Gerçekten hayat şartları zorlaştı.
Peki abi sen var mı adayın hala? Karar ver.
Destekliyorum. Ben de yeni siyasetçileri bekliyorum. Evet.
Yani şimdi Ekrem İmamoğlu diyorlar ama ben ta şeyi çok seviyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da. E, çünkü ben Ankara'da görüyorum, gözümle görüyorum. Çok e, fakir insanlara, çok şey insanlara yardım ediyor. Ben gözümle görüyorum yani. Ama şimdi Ekrem İmamoğlu İstanbul'da onu yapıyor mu? Ben görmüyorum. Çünkü farklı görüyorum ben onu. Ama şeyi Ankara Büyükşehir Belediyesi gibi bir adam Türkiye'nin başında olması gerekir yani.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Ne, yayınlanıyor mu?
Evet abi yayınlanıyor. YouTube Zeyrek.
YouTube Zeyrek.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa abi?
Erdoğan, İmamoğlu olur. Erdoğan bitmiş. Erdoğan bana göre bitmiş. Ben emekliyim. Hala çalışıyorum. İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa kim oy verir?
Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Kesinlikle.
Neden kesinlikle?
Çok memnunum.
Siz? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Öyle. Artık bıktık. Yeter. Biraz değişim olsun. İnsanların burasına geldi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hangi
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa var mı diye. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba.
Kimi? Hangi kanalsınız? Hangi kanal?
YouTube kanalı.
YouTube.
Evet, YouTube Zeyrek.
Ben şu anda kararsızım yani.
Neden?
Kararsızım. Ekonominin gidişatına göre biraz kararsızım.
Düzelirse ekonomi. Erdoğan.
Benim, benim fikrimde ne var biliyor musun? Ben Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan'a vereceğim. Neden?
He?
Neden?
Ve öyle yani. Şeyimden öyle geçti yani.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa kim oy verir?
Abi erken seçim olsun da abi bu yani bir şey söyleyeyim ben. Çay bahçelerine bir eskiden bir çay içiyor, şimdi bir çay olmuş elli liraya. Nasıl ben oy vereyim abi bu AK Parti'ye? Ben C H P'ye oy vereceğim abi.
Verdik mi daha önce hiç AK Parti'ye oy?
He?
AK Parti'ye hiç oy verdik mi?
İlk ona verdi, güvendik hane ama yok abi. İlk ona vermiştik.
Bir oy mu verdik?
Ondan, he, bir oy verdim abi. Ondan sonra baktım ki hep C H P'ye vereceğim ben abi artık bundan sonra abi.
Merhaba.
Kaç yaşındayız?
Ne yapıyorsunuz? on dokuz yaşındayım.
Erken seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan olmayan herhangi bir parti, İmamoğlu.
Neden? Bir genç olarak kaygılarım var mı?
Yani kaygılarım tabii ki var. Üniversite hayatı yaşıyorum şu anda. Ee, kiramı ödemekte problem çekiyorum. Okulla beraber iş hayatı aynı zamanda yürütmek çok büyük bir problem. Ee, bunun sebeplerini de hak, halkımız bence biliyor. Hani bunun dışında dışarıda yemek yemiyorum. Az önce çikolata yemek için markete girdim. İki tane çikolata alamadım. otuz liraya. Ondan sonra zamlara hepimiz acısını çekiyoruz. Ha, İmamoğlu gelirse düzelecek diye bir şey demiyorum. Sadece yirmi iki senedir düzen değişmedi ve yirmi iki senede bence bu halkın çok acısı çektiğini düşünüyorum. Bu nedenle oyumu İmamoğlu'ndan yana kullanırım gibi gözüküyor. Diğer oylarımı da İmamoğlu ve C H P'ye verdim ki C H P de sevmediğim bir partidir benim. Yine ona, yani C H P de iyi bir parti değil bence ama yani bana kalırsa Tayyip'ten iyidir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olasın, zaman ayırdın. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa siz de sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Size de soralım. İmamoğlu mu?
Tek soruysa kalayım.
Ne?
Tek bir soru mu?
Evet.
Tamam.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Yani İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim anketi? Vatandaş erken seçim istiyor.
Vallahi İmamoğlu.
Siz istiyor musunuz?
Yani erken seçim değil ama artık gitmeleri lazım. Yeter.
Neden peki İmamoğlu?
Neden İmamoğlu değil, neden Er yani Erdoğan'ın, yani çünkü şu an Türkiye'nin geldiği adaletsiz durum, antidemokratik haller, eğitim çok kötü, küçük bir çocuğum var görüyorum.
Erdoğan değil. Neden Erdoğan değil?
Ee, bence yani en önemlisi adalet, eğitim, sağlık bile sonra <laughs> geliyor öyle diyeyim. Artık bunların düzelmesi lazım. Yani Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa vereceğim öyle diyeyim. O durumdayım. Çok sağ ol.